بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kullarının içtiği bir çeşme ki güzel yollar açarak onu akıtırlar, akıtırlar. Adaklarını yerine getirirler ve kötülüğü yaygın olan bir günden korkarlar. Yoksula, yetime ve esire seve seve yemek yedirirler. Sizi sadece Allah için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık isteriz ne de bir teşekkür. Çünkü biz suratsız kara bir günde Rabbimizden korkarız derler. Allah da onları o günün şerrinden korur ve kendilerini bir aydınlığa ve bir sevince erdirir. Sabretmelerine karşılık onlara bir cennet ve bir ipek verir. Orada koltuklar üzerine yaslanmışlardır. Orada ne güneş görürler ne de dondurucu soğuk.
Allah onlara mükafat olarak cennetini verir. Orada ne kızdırıcı bir sıcak ne de üşütücü bir soğuk. Oh, ne güzel değil mi? Hep bunu isteriz biz. Kime veriyor bunu Allah? Kime veriyor? Gayet açık. Ve yut'imûne d-ta'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Seve seve, içinden gelerek, hiçbir karşılık ve menfaat beklemeksizin yetime, öksüze, ihtiyaç sahibine yediren, verenlere veriyor Allah.
Şöyle bir ömrünü, geçmişi bir yokla bakalım. Bu ayetin zaten geliş nüzül sebebi de bellidir. Kendilerinde olmadığı halde kendilerinin yiyeceği yok, ihtiyaçları var ama kendilerinin aç kalması pahasına o bir başka kardeşine, yetime, öksüze, ihtiyaç sahibine veren. Böyle bir şey gördünüz mü, duydunuz mu? Kendi ihtiyacı olduğu halde. İşte onlar için cennet. Ya ömrünüzde bir defa olsun böyle bir durumda, böyle bir hal, böyle bir tavır sergileyin. Kendinizin ihtiyacı var. Ya çorbanızı bölüşün yani. Onlar derler ki اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللّٰهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. Ya kardeşim, biz size yedirdik, içirdik, verdik ama bizim sizden hiçbir karşılık beklemiyoruz. Biz sizden hiçbir karşılık beklemiyoruz. Teşekkür beklemiyoruz. Biz çaresi olmayan, yardımın bulunmadığı, herkesin kendisinin derdine düştüğü o mahşer gününden, o günden korkuyoruz biz. Şimdi karşılık beklemeden yapılan sevgi, iyilik, muhabbet, karşılık beklemeden. Bu çok önemli. İnsana en büyük zevki tattıran budur. Bunu deneyin. Mesela yaşlı bir insan, yani 80 yaşında, 90 yaşında. Haftada bir ziyarete gidiyorsunuz. İnanın ki denedim bunları ya. Yaşlıdan siz ne beklersiniz ki? Niye ziyaret ediyorsunuz? Düğününüze gelemez, derneğinize gelemez, efendim acınıza gelemez, sevginize, tatlınıza, bunları paylaşın. Bir beklentiniz yok ki. Genelde insan böyle düşünmemek lazım ama ya benim düğünüme gelmez, ben gideyim gitmezsem. Ya benim cenazeme gelmez, ben gitmezsem. Bunları bekler genelde. Ama bir yaşlıdan bunları beklemeksizin gider. Kaçınız yaşlıları ziyaret ediyorsunuz? Ama o yaşlı o kadar memnun olur ki ve siz bundan o kadar zevk duyarsınız, o kadar muhabbet, o kadar rahat ve huzur bulursunuz ki. Çünkü karşılık beklemedi. Bunları deneyin, olmaz mı? İşte bunun için Rabbim onları övüyor, onlara cennet vaat ediyor. Rabbim bizlere de nasip etsin karşılık beklemeden sevmeyi, sevgiyi, yedirmeyi, içirmeyi, vermeyi inşallah yardım etmeyi. Ve bunun karşılığında bizlere cenneti nasip eylesin. El Fatiha.